Yuh ya, hala burada mı yatıyorsun sen? Allah kahretsin. Ya zaten sinirim tepemde. Bittim ben. Eyvah eyvah. Onur. Ya çok beklettim. Özür dilerim. Yok yok tamam ben geliyorum. Ha, tamam.
Hoş geldin, gel.
Hoş buldum.
Ah geldi.
Leyla kaç saattir neredesin?
Ay abi sorma ya. Ay başıma neler geldi. Of. Yani inanılır gibi değil. Gerçi sen onu sormuyorsun.
Ya boş ver, o sormaz da ben soruyorum. İyi misin?
Getirdim ganimetleri.
Yalnız önce bir konuşalım. Herkes buradayken. Eğer bir daha öyle insanlar olursa ben yokum. O neydi öyle ya? Vallahi kaçıp gidecektim. Çok ciddiyim. Ben yokum.
Neyse ki hiç çaktırmadık canısı. <laughs> Maşallah hele ben çok iyiydim. Yakup abi hakikaten ama neydi o tipler öyle? Yani ben asil kaldım yanlarında. Burada bir terslik var.
Aşk olsun be Leyla. Böyle mi olduk şimdi ha? Burada iki gülelim diye espri yapıyorum, sen bana tavır kasıyorsun. Oldu mu şimdi ha?
Vallahi ben diyeceğimi dedim Yakup abicim. Anlarsın anlamazsın orasını sen bilirsin.
Oo, oo. Ben burada resmi çekerim deniliyor bana Leyla Hanım ha?
Ya tamam sen de Yakup. Uzatma ya. Böyle tipler olmayacak deniyorsa olmayacak. Ekipten biri rahatsızsa bitti ya, tamam. Konu kapanmıştır.
Ay tamam canım. Aman bitti gitti işte. Allah Allah. Şimdi onlar düşünsün bir bardak su içsin üstüne. Öf velet dain amin. Hadi kız çalıştır sen de arabayı.
Aynen öyle.
Of. Ay kızım neciymiş kimmiş acaba?
Ne bileyim, asansörde karşılaştık.
Leyla, yüzük nerede? Asıl para ondaydı ya.
Vallahi Yakup abicim, ben insanların aile yadigarlarını alamam. Kusura bakma.
Al al iç.
Neyse. Evladım gibi sevmesem sizi laf ederdim de. Ulan böyle de seviyorum ha sizi. Vallahi.
Hadi hepimize geçmiş olsun o zaman he.
Bu yancıların sahte nikah memuruydu. Kiraladığımız takıların parası, kıyafeti, zartı, boku hepsini buradan hallederim. Tamam. Bunlar böyle burada kalsın.
O fazla değil mi Yakup abi?
Yok Meryem ya az bile. Üstünü ben kendi cebimde tamamlayacağım. Al bu senin.
Eyvallah sağ ol.
Al Meryem. Al. Leyla bu da senin.
Bak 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 ne yapıyor ya?
Sus kız. Çarparım ağzını. Uğur getirir derler ne?
Al bu da senin. Bu da benim hakkım. Tamam.
Altınları bozdurduktan sonra mı paylaşacağız?
Leyla bir sonraki iş için biliyorsun yani. Sermaye gerektirecek. Bunları da kullanırız biz de.
İyi o zaman bunlar depoda kalacak.
Hah.
Tamam bırak. Depoda kalacak.
Abi ben?
Sen ses etme tamam. Ulan ben sana ne dedim ha? Ne dedim ben sana? Demedim anasını dedesini zir zurna sarhoş edeceksin.
Dedin abi.
Dedim değil mi? Sen ne yaptın? Yapmadın. Onun için de bu işte senin payın bu kadar.
Ya, olmaz öyle şey Yakup abi, ver çocuğun parasını.
Ya verdim ya kızım işte ya. Allah Allah.
Düzgün ver. Vallahi o zaman bir dahakine beni yok say abi.
Beni de yok say.
Ulan bir iki şaka yapalım dedik ulan ha. Gülelim burada dedik. <laughs>
Ay dur az daha altıma kaçıracaktım Yakup abi.
Tamam ya. Al ben kendi payımdan vereceğim sana. Al. Bu kadar yeter mi? Tamam mı?
Tamam.
Yüzü göz lan.
Tamam tamam.
Tamam. Arkadaşlar yeni istikamet İzmir tamam. Hem de Alaçatı. Bak Yakup abiniz vallahi yemedi içmedi yeni bir yağlı kapı buldum ben. Tamam. Kimin ne işi varsa halledin artık. Hadi. Hadi bakalım hazır olun tamam. Ben bunları gidip vereyim geleceğim ben.
Hadi bakalım.
Hadi öpüyorum sizi.
Leyloşum be. Oo, sen olmasan var ya patates oluyordum yeminle.
Ay, dur be şımarık. Ama bana bak. Bir dahakine sen de dikkat ediyorsun ona göre, tamam mı?
Tamam. Onur abi, gitmiyor muyuz alışverişe? Şöyle şekli şemali bir toplayalım seninle. İzmir'in kızları bir delikanlı görsün.
Oğlum ne kızı ne alışverişi ne diyorsun ya? İşim olmaz hadi geç. Hadi.
Şş, bir dakika ya. Bana bak, yoksa sen manita falan yaptığında bize haber vermiyor musun?
Yo. Ne alakası var şimdi ya? Manita falan.
Ay tamam ya. Bir şey sordum, hemen kızıyorsun.
Yok sevgilim manitam falan.
Pişt, pişt. Bu sıfat var ya, her şeyi görür, anlar canısı.
Hı. Allah Allah. Mikrop Meryem.
Aç aç. Leyla. Hadi. Hadi kalk kalk kalk. Kalk bir tane işimiz var hadi. Günaydın prenses, günaydın.
Günaydın. Ay kız. Hii, geç kaldım.
Ay dur dur panik yapma dur. Ben şu dün geceyi anlatırsın diye biraz erken uyandırdım seni.
Ay aman anlatacak bir şey yok işte. Hadi bak lafa tutuyorsun beni, hastaneye geç kalacağım.
Yine hastane. Ya bu kazandığın bütün parayı akıtacaksın yine hastaneye. Leyla bak yazık günah kızım. Ya kaç yıl oldu? Ya hayır ne olacağı da belli değil ki. Böyle bir gelişme falan olsa o da yok.
Ben bu işlere niye girdim Meryem? Hı? Unutuyorsun galiba.
Yani iyi tamam ne diyeyim? Senin iyiliğin için söylüyorum biliyorsun değil mi?
Biliyorum canım.
E tamam konu değiştiriyorum. Nasıldı dün geceki yakışıklı mıydı?
Ay aman ya, yakışıklı olsa ne olur. Ağzında gümüş kaşıkla doğmuş şımarık bir şeydi işte.
Ama sana yardım etmiş.
Yani yine de pek fikrim değişmedi.
Öf aman Leyla ya. Kızım ağzında gümüş kaşıkla duanla zaten bizim işimiz. Fakir fukarayı ne yapalım? Birlikte dudak mı kemirelim ne?
Kız sorsaydım belki şöyle zengin yakışıklı bir abisi varsa onu da bana yapardık.
Ay yok artık.
Babası da olur. Yuh. Keşke sen...
Tamam hadi canım ben kaçtım. Öpüyorum. Görüşürüz.
Keşke numarasını alsaydın. En azından. Neyse hadi geç kalma, haberdar et.
Hadi kaçtım ben.
Bırakma bırakma.